Peki Rıdvan, bir şey daha soracaktım sana. Hatta bu şeytanlıkla ilgiliydi. Ama neyse. Şeyde maçlarda ben hep neyi merak ederim biliyor musun? Sen şimdi artık hem futbolcusun hem yorumcusun, her şey oldun, teknik direktör de oldun. Ee, futbolcular hakeme itiraz ederler ya. O andaki psikoloji midir? Yani hiç ben hani itiraz pardon deyip de kartını geri alan hakem görmedim.
Şimdi bu çok dönem dönem değişkenlik gösterir.
Ya da o zamanlar, pardon bir de devam edeceğim.
Bazıları estağfurullah.
Şimdi mesela o zamanki senle şu anda bakıp seyredip de yorumlayan sen arasında hangi tarafa daha yakınsın? Yani futbol kızdın futbolcu oluyor mu ya da hakeme hak veriyor musun ya da yorumculara eskiden muhakkak ki çok kızıyordun. Şu andaki bakış açın ne?
Şimdi bazen yorum yaparken şöyle konuşuyoruz işte. Elle attığını söyleseydi keşke.
Hı.
Hep denir ya.
Hı.
Biz de demezdik belki de atsaydık.
Attın mı içeri?
Yani yok. Ben zaten fazla gol ayaklatmıyordum zaten doğru dürüst de yani elle hiç atmadım. Ee, ama e, oyuncuyken büyük takımların oyuncuları daha fazla baskı yapardı o hakeme. O kararını değiştirmek için değil, bir sonraki kararını etkilemek için de o.
Hmm.
Öyle onu koz olarak kullanırdı. Özellikle eski dönem.
E pek böyle enteresan taktiklerin var mıydı senin? Çünkü biz senin demin e, şu gollerini bir seyredelim bakalım daha önce atmış olduğu e, Rıdvan'ın.
Taktik mi? Ben de Allah yeni yeni toplamaya çalışıyorum. Ben de bu herhalde ha, bu Galatasaray maçında asist yapmıştım Tanju'ya.
Bizdekiler de zaten biraz şeyden kalma.
Muhammed'i geçiyorum burada.
Tanju'yla sizin çok hikayeleriniz var değil mi?
Çok. Üç tane atmıştı Tanju bu maçta. Beş iki bitmişti. Bu penaltı Hayrettin.
Tanju, şimdi Devler Ligi'nde de Tanju var ya.
Bak Hayrettin Boğaz'ın oldu.
Aa!
Ay.
Şey demiş ki bak geçenlerde Haydar Dümen söyledi bizim e, programda. Seksle futbol birbirine benzer. Golün e, bir dakika, golün kendisi seks, kale, vajina, gol ve top da penistir demiş. Bu Freud'un görüşüymüş. <laughs> Ama öyle. Gol olunca bütün stat ayağa kalkıyor çünkü başardı. Sen öyle bir bağlantı kuruyor musun? Sence Freud haklı mı? <laughs>
<laughs> Yani hoş bulduk ya. Haydar Dümen ona sorun bence.
Hayır, Haydar Dümen Freud'un görüşünü söyledi. Yani e, işte açıkladım sana, bir daha okutturma aynı şeyi bana.
Bence de okuma. Konuyu değiştirelim bence. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Ya bak Allah, futbola ne ilgisi var onun bu?
Utanılacak bir şey yok ki, bu da son derece ikisi normal cinsellik deseydim daha mı az utanacaktık? Bir biraz daha seyredelim bakalım görüntüleri. <laughs>
Yedek kulübesinde görev bekliyor Fenerbahçe'de. Oyun alanının kenarında yeşil sahalara Fenerbahçe formasıyla bir kez daha dönüyor.
Yedek olduğun zamanlarda çok bozulur muydun ya da olur muydun yedek?
Ben pek yedek kalmadım.
Değerli seyirciler,
Sakatlıktan sonra
Hmm.
tabii ki futbol tarihinin yetiştirdiği ender isimlerden birisi kadar değerli.
oyuna girdiğim zaman oyunculuk yıllarımda çok nadir yedek kalmıştım. Hemen hemen hiç kalmamıştım. Milli takımda birkaç kez yedek kaldım.
Biz diliyoruz ki Rıdvan Dilmen gibi Nice Türk futbolcu nicesin futbol sahalarında, Türkiye'deki yeşil sahalarımızda futbolumuza güzel görüntüler getirsin.
Mustafa Hoca zamanında. Bu üç sıfır kazanan bir Galatasaray maçı sonradan oyuna girmiştim ben. Hem de Aykut gibi önemli bir oyuncunun çıkıp ben girmiştim. Çok güzel anlar. Şimdi bu Acun'un programı var ya bizim.
Futbolumuza renk katsın. Aykut çıkıyor, başarılı
O
Evet dev.
isim Rıdvan oyuna giriyor.
kadar güzel ki geçen gün arkadaşlarımızla oturduk, yemek yedik.
Sen orada da yorumcusun ama.
O ayağım sakat, o yüzden oynayamadım.
Aykut'u alkışlıyorlar, Rıdvan'ı alkışlıyorlar ve karşılaşmayı da
Fakat iyi ki de yapmış Acun. Teşekkür ederiz kendisine. Hakikaten çok teşekkür ederiz. Birbirimizi özlemişiz arkadaşlarımızla. Rakip oyuncular da dahil olmak üzere. Çok şahane geçiyor, sert de geçiyor.
Orada nasıl geçiyor? Dün akşam ilk defa yayınlandı ve çok iyi bir reyting aldı, süper almış. Zaten hani böyle
İzleyicilere de teşekkür ederiz. Çünkü bu oyuncular hep hayal, yani çok yirmi yaş grubuna kadar pek tanımıyorlar.
efsane oyuncular değil mi?
Çok önemli oyuncular var. Kıran kırana geçiyor ama çok güzel geçiyor.
Peki oradaki diyaloglarda, orada Tanju'yla aranız nasıl? Sen onu eleştirince falan kızıyor mu sana?
Doğal yani bizim onunla.
<laughs> Aradım ben Tanju'yu bugün. Senin dedi arkadaşların var dedi.
<laughs> Öyle der.
<laughs> Kim benim arkadaşlarım dedim. İşte dedi Rıdvan Dilmen dedi.
Rıdvan.
Sinan dedi, Sinan Engin dedi. İşte kim dedi? Mahmut Başkan dedi. Sen de dedim benim arkadaşımsın Tanju, niye öyle söylüyorsun dedim. Hadi canım falan dedi. Ama sonunda bağlanmasına ikna ettim. Nasılsın Tanju? Bak dedikodunu yapıyordum senin. Kapattın mı? Tanju.
Kalem versene.
Ne var, ne oldu yine?
<laughs> Tanju, Rıdvan burada. Rıdvan senin en sevdiğin arkadaşın.
He, canım arkadaşım benim.
Evet, sizin çok güzel anılarınız varmış. Hatta ben duydum Devler Ligi'nde de sen diyormuşsun ki Rıdvan olsaydı bu söylediğini yapardınız, ben söyledim diye yapmıyorsunuz falan diyormuşsun.
He, doğru söyledim valla. Yalan mı?
Ne söyle?
Rıdvan istediğini yaptırıyor Acun'a.
<laughs> Seninkileri yapmıyorlar mı Tanju?
Yo, yapıyorlar da Rıdvan e, oynaması gereken oynamıyor. Oynamasını istiyorum. O hızını, o duruşunu, o zekasını e, sahada da artık göstermesi gerektiğini düşündüğüm için bazen laf atıyorum işte.
Dur söyledi ya.
Renk olsun diye,
Laf at.
O beni kızdırır hep de o yüzden.
heyecan olsun diye.
Seni kız.
Ne oldu, yine bir şey yazdın Rıdvan.
Yok. Hızlı gidip duruyor diyecek dedim.
Bayılır ya, bayılır.
Seni seviyorum. Boş ver Tanju.
Siz evet böyle aranızda...
E ben de seviyorum. Ne yazdığını söyle o zaman Rıdvan.
Ya hızlı gidip duruyor diyecek dedim ben. Aynen öyle dedim. Bak tahminlerimde kuvvetliyim. Vallahi öyle dedim bak.
E duruyorum baba, a, a, yalan mı yani?
Ya Tanju bir şey söyleyeceğim.
A B S freni
Ya şimdi
Rıdvan seni...
var sende ya.
bak Tanju, benim kızdığım bir konu var biliyor musun? Rahatsız oldum. Seninle ilgisi yok lütfen. Ben kardeşim severim, severim onu. Bunu Erdoğan Arıcı söylemişti antrenör. Ya dedi seninle ilgili şu yorumdan nefret ediyorum. Böyle hızlı gidip yani zınk durup deni, dönüyordum falan diyorlar özellik olarak hatırlayanlar.
Hı hı.
Senin sanki başka bir numaran yoktu diyorlar bana. Ben hakikaten çok farklı özelliklere sahip bir oyuncuydum. Sanki bir özelliğim varmış gibi anlatılıyor diye.
Ha, gösteriyorlardı.
Ama bu özelliğin çok üst seviyede Rıdvan. Ben o dönemde Butragueño vardı.
Doğrudur. Evet. Real Madridli.
Hı.
Ben o kadar bilmiyorum.
Değil mi?
Peki sen
Rıdvancığım,
Evet. Sağ
Rıdvan'ın senin her...
e, bunu en iyi, bunu en iyi bilen benim.
ol kardeşim. Doğru.
E, yani sadece e, hızlanıp durman veya dura, dururken birden süratlenmenin haricinde yani çok zekiydin. Çok çabuk adam ekarte ederdin, çok iyi ayak içini kullanırdın. Driblingle böyle kafanı kaldırdığın zaman istediğin futbolcunun kafasına, ayağına, istediğin yere topu
Sağ ol canım, biliyorum yani.
<laughs> Biliyorum.
Biz, yani biz hakikaten
atabilecek özelliklere sahiptin. Yani sana biz
E
milli, milli, milli
doymadık arkadaş.
sen biliyorsun.
takımda
Senin de doyduğunu düşünmüyorum. Hala sakatsın.
Hayır. <laughs> Peki bir şey söyleyeceğim Tanju.
doğru valla. Doğru.
Rıdvan senin her zaman ne anlatacağını veya ne söyleyeceğini önceden nasıl biliyor? Pat diye önüme yazdı. Geçen sefer de bir bana dedi ki şey, hatırlıyor musun daha önce benim programa geldiğinizde?
Demek ki seviyorum onu, tanıyorum onu demek ki.
Evet çok iyi tanıyorsun, şaka gibi. Bak dedi sana şu anıyı anlatacak dedi bana kuliste.
Evet, tanırım tabii.
Sen gerçekten canlı yayında bir anınızı anlatır mısın dedim, onu anlattın.
Ya farklı şeyleri anlatmak istemiyorum. Anlattığım zaman o kızarıyor, böyle morarıyor.
<laughs> Allah Allah, hoş geldin.
O yüzden duruyorum.
<laughs> Ben usturuplu olan...
Bak şimdi de kızardı. Şimdi de duruyor bak kardeşim.
Şimdi deminden beri kızarıyor.
Şaşkın şaşkın bakıyor.
Ben zannettim ki gripten dolayı kızarıyor. Ondan utandın mı?
Benimle uğraşma Rıdvan. Bak üstüme gelme.
Ben gelmem yani.
Peki.
Delirtme beni Rıdvan.
Devler Ligi'nde senin takım nasıl gidiyor?
Vallahi benim takım Rıdvan söylesin de ben devam ettireyim.
İlk, ilk maçlarını kazandılar. İlk maçlarını kazandılar. Şimdi bir daha önemli maçları var. Çarşamba günü. Ee, bakalım. Ama iddialı takımları, en konsantre takım Tanju'nun takımı.
Çarşamba günü. Öyle mi? Senin takımda kimler var?
Evet.
Ee, benim takımda kalede Hayrettin var. Ee, defans olarak Mert Korkmaz var.
Soner, Tayfun,
Bülent Korkmaz'ın kardeşi. Pardon?
Tayfun, Tayfun,
Tayfun var. E, Hamza Hamzaoğlu var.
Soner var.
E, Ergün Pembe var.
Ergün Pembe.
Soner var, Rıdvan'ın ev e, komşusu.
Taner var.
Taner var.
Taner var.
E, şimdi Hasan Şaş'ı transfer ettik.
Öyle mi? O da mı senin takımda?
Evet, evet. Çok iddialıyız. Bizim takım kolej takımı gibi. Takım ruhu var. Birlik beraberlik var. İnanç var.
Sen bu, <laughs> sen bu takım ruhunu...
Doğru valla, antrenman falan yapıyorlar.
Evet biliyorum, ben bugün Esat'la konuştum başka bir futbolcuları da davet etmek için. Ben sizi takım olarak davet etsem?
Takım kaptanları gelse yeter. Çok kalabalık olurlar.
Ha çok.
Altı takım var.
Bak orada bile programa karışıyor Rıdvan. Dur kararı <laughs> hanımefendi versin ya.
<laughs> Hayır mesela ilk Tanju'nun takımını alırım.
Allah'ım ağlamak istiyorum. Her dakika bir şey üretiyor. Üretim bak biraz sonra daha farklı bir şey getirecek.
Ondan sonraki hafta öteki takım.
Onunla da yetinmeyecek.
Efendim?
Şimdi dedi ya takım kaptanları gelsin diye. Biraz sonra bakarsın ona birilerini daha ekleyecek Rıdvan. Hep üretir. Hep üretir. Hep doğru güzel şeyler söyler ama üretme daha devam edecek onu biraz sonra.
<laughs> Ne güzel, bizim onun gibi üreten insanlara ihtiyacımız var Tanju. Çok mu e, ağır antrenmanlar yaptırtıyorsun futbolculara?
Nasıl?
Çok mu ağır yaptırtıyorsun antrenmanlarını Devler Ligi için?
Yok yok, hiç ağır olur mu ya? Ee, herkesin istediği seviyede, istediği dozda. Önemli olan e, aynı yerde, aynı alanda, aynı sahada e, neler yapmamız gerektiğini, nasıl oynamamız gerektiğini e, biraz çalışmak. Yani onlara öğretecek bir şey yok çünkü zaten hepsi dönemin en iyi futbolcuları, mevkilerin en iyi futbolcuları. Onlara bir şey öğretmek değil, o aynı havayı teneffüs etmek, e, nasıl oynamamız gerektiğini göstermek. Herkesin bir katkısı var, sadece ben değil. Herkese açık bir takımız biz. Herkes her şeyi söyleyebiliyor. Yani oynayacağımız taktikten alacağımız defans şeylerine kadar, vurgularına kadar. Yani biz takım halinde her şeyi planlıyoruz, takım halinde hareket ediyoruz. Farkımız oradan ileri geliyor.
Ne güzel. O zaman e, şimdi dün akşamki e, maçta birinci oldunuz. Bakalım bundan sonraki maçlar nasıl geçecek? Biz de sizi yakından takip edip zaten devamlı bağlanacağız. Konuk olarak çağıracağız. Bir şeyler yapacağız biz burada. Pascal kimin takımında?
Hayırlısı.
Yarın akşamki konuğumuz Pascal.
Pascal'ın takımında eski Beşiktaşlı oyuncuları var.
Ha.
Sergen'in takımında eski Beşiktaşlı oyuncular.
Ha, Sergen'in takımında mı?
İki tane Galatasaray'ın eski oyuncuları var. Birisi Hakan Ünsal'ın takımı, biri Tanju Çolak'ın takımı. Boliç'in ve Pierre Van Hooydonk'un da iki tane Fenerbahçe takımı eski oyuncular var.
Fenerbahçe takımı.
Bizim bir tek şanssızlığımız var. Bizim yaş ortalamamız kırkın üzeri. Bizde kırkın altında oyuncu yok. Rakiplerde kırkın üzerinde oyuncu yok. Hasan falan da geldi. Çünkü Fenerbahçe'de on beş senedir hep yabancıları bıraktığı için yerli bulamıyoruz veteran.
Ha.
Yani o bir şanssızlığımız var bizim. İşte Samuel Johnson'ı falan uçaya uçaya getirmek istiyoruz. Bulamıyoruz onları.
Ama senin, Rıdvancığım senin oynaman lazım. Sen tek başına, sen tek başına yetersin.
Efendim?
Senin oynaman lazım Rıdvancığım.
O beni sahaya atmak istiyor kaç gündür ama bilmiyorum.
Seni sahaya atmak istiyor. Ya ya o sakatlığın artık sen niye korkuyor musun acaba tekrar çıkmaya?
Gerçekten dizim sakat yani. İyi değil. İyi olsa zaten oynarım ama iyi değilim. Keşke oynasak.
Kaç yıl oldu oynamayalı?
Doğduğumdan beri zaten hep sakatlıkla geçti o zaman. Ben doksan dörtte bıraktım. Ondan sonra üç dört aydır oynayamıyorum. Yavaş yavaş başladım ama birkaç arkadaşlarımla oynamaya.
Peki
Geç oldu ama iyi olacak bence.
İnşallah sen bastırmaya devam et Tanju. Ben de arada sırada mesajlar atıp onu.
Ya bir şey söyleyebilir miyim oraya dipnot olarak? Biz geçen e, bundan iki üç ay evvel e, Rıdvan'la e, şeye gittik. Nereye gitmiştik Rıdvan? Muğla.
Göreceğiz.
Ha, Köyceğiz'e gittik.
Köyceğiz'e gittiniz ha.
E, ya yemin ediyorum hala aynı kalitede, hala aynı hızda, hala aynı çabukluk, e, hala o güzel özellikler, farklı özellikler var. E, yani oynadığı zaman takımın hücum gücü, kalitesi artıyor. E, farklı ortaya çıkıyor. O bıraktığı zaman da biraz hakikaten hücumda üstünlüğü sağlayamıyoruz. Onu izlemek istiyorum. Onunla oynamak istiyorum ama hep kaçıyor
Rakip dost.
Onu onu
nedense.
Oynarız inşallah, oynarız
herkes
Oynamak istemiyor. Ne
ya.
izlemek istiyor tekrar.
yapacağım bilmiyorum.
İnşallah oynarız yine.
Ama ben ısrarım devam edecek hep.
Hayat.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz Tanju Çolak yayınımıza katıldığın için.
Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederiz. Sağ ol Tanju'cum, sağ ol.
Çok çok mersi,
İyi yayınlar, iyi geceler,
Sağ olasın.
bekliyoruz en yakın zamanda.
sevgiler. Görüşmek üzere.
Devler Ligi'nde bol şans diliyoruz sana.